Arkadaşlar merhaba bugün sizler beraber kardeşimle oynayacağız. Ay şu Chelsea de bir gelse. Ah buldum. Kızım hadi gel Chelsea bana yardım et mutfak içinde. Gel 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 gel.
Kapıyı da kapattım.
Aferin.
Anne kapıyı da kapattım.
Tamam arkadaşınla mıydın sen?
Evet arkadaşım da.
İyi tamam hadi gel. Hı? O zaman ben hemen tabakları çıkartayım.
Au. Anne acıdı
Ay tamam bir şey olmaz kızım.
Chelsea neden sabırsızlanıyorsun?
Çünkü kıymak istedim.
Ne yapacağız biliyor musun? Yumurta. Sen Chelsea sen kırmak ister misin anneciğim?
Evet.
Tamam gel hadi. O zaman ben hemen çıkartayım şuradan. Tamam anneciğim gel hadi. Yanına. Tavaya koyayım. Çık hadi ben sana yumurtaları vereyim.
Anne. Anne nerede gideceğim ben?
Ay kızım boyun yetiyor ya. Ben aldım hadi.
Anne devam dedim.
Kızım oraya çıkma ben seni tutarım hadi. Kır al. Çıkırt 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 çıkırt. Çıkırt çıkırt. İki tane.
Oo, Chelsea çok lezzetli görünüyor.
Sosis de var kızım ben onu koyayım. Şimdi ay yanacak yumurta çevireyim. Hop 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 yakaladım.
Ne kadar da ustasın bu işte Barbie.
Ah teşekkürler. Ben olduğum için böyle hop diye böyle yapıyoruz ya. Ondan alışım işte.
Anne ben anne ben bana ben bana değil barbie değilim ben
Birden böyle yapabilirim. Kızım ay yumurtayı ekmeğin içine koyalım mı? Ben kızartayım o zaman. Çın. Dın çıktı. Tamam. Yumurtamız da pişti zaten ocağa duralım. Çık. Şuraya gösterelim. Çık çık çık. Yumurta yanacak. Hop. Ay çok sıcak. Çık. Oy sonunda. Aa ben niye yumurta pişirme şeyini anladım ki ya. Allah Allah. Ama neyse zaten bu numarayı yapmayı da seviyorum. Hop hop diğerlerini de koyayım.
Ay.
Tamam. Bu bulaşık oldu.
Ay.
Bulaşık makinesine koy istersen Barbie. Orası dolmasa iyi olur. Elinin altında servis yaparken zorlanabilirsin.
Barbie.
Kızım dur
Ben de olmak istiyordum anne ya.
Tamam başka zamanda sen koyarsın gel. Ekmekleri de koyayım hemen yumurtanın yanın
Anne ben de olacağım. Ben de olacağım. Ben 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 ben.
yumurtanın yanına koyayım ekmekleri. Bir de sosis var. Oo.
Anne ağladın ağladın anne.
İçecek koyayım mı?
İçecek doy.
Süt e, çocuklar için çok uygun olmaz galiba Barbie.
Fanta koyayım sana. Ah unuttum ya. Başımın etini yedi. Kafamı karıştırdı bu çocuk yahu. Allah Allah. Hmm.
Astım anne.
Chelsea gel anneciğim.
Dali dali. Hadi hadi.
Allah.
Benim bir sen lazım.
Ben hemen çıkartayım şuradan. Bardakları.
Dali
Ay.
Hadi değil.
İyi ki plastik. Benimki ama plastik değil cam olduğu için ben dikkatli koyayım. Heh. Benimkine. Hop. Ben kola içeceğim ama. Çünkü ben anneyim.
Ben de yiyeceğim.
Evet sen bir yüzden süt içeceksin. Hem süt de çok sağlıklı anneciğim.
Evet.
Koyayım.
Meyve ne? Meyve meyve.
Süt mü meyve suyu mu?
Meyve yiyor.
Tamam o zaman. Tamam. Benim de kolamı alayım. Kola içeceğim ben Fanta içmeyeceğim. Kola daha sağlıksız Fanta'dan ama işte annem işte. O yüzden içmem bana o kadar çok zarar vermez. Ay kafam çarpıyordu. Çok sık içmediğim için sorun olmaz. Hemen her gün içmiyorum. Sen geçen sene de süt içeceksin. Bundan sonraki gün ben meyve suyu içeceğim kızım. Tamam mı?
Evet.
Çünkü arada sırada değiştirmek lazım.
Ay.
Sadece ondan içersen sağlıklı olmazsın.
Anne ben de kart yapıyor. Anne ben de kart yapıyor.
Evet. Ben hemen kolumu doldurayım. Hop kapağını açtım.
İyi.
Evet.
Aa.
Hop. Tamam birine doldurdum. Dursun sonra kaldırırım şunu. Allah yok ya da yük ediyor. Hemen koyalım dolabımıza.
Anne ben istiyorum, ben de istiyorum.
Ne kadar düzenlisin Barbie.
Mavi mi istiyorum? Mavi mi?
Bu huyunu çok sevdim.
Mavi, mavi, ne yok?
Ah teşekkürler.
Mavi.
Hayır benim ismim Deren olduğu için düzenli.
Evet. Aa, Chelsea de kendi meyve suyunu dolduracak galiba.
Ay!
Ne kadar güzel.
O biraz dökebilir o yüzden son kısımlarını ben doldurayım. Gel anneciğim. Chelsea hadi gel.
Hadi annene yardım et Chelsea.
Tuttum ben seni kucağımda. Hadi sen doldur anneciğim.
Hı, tamam in bakalım.
Anne ben de açmadım artık.
Hemen bunu da koyalım.
Ay beni eli
Sağlıklı taraf yeri burası. Hemen sağlıklı taraf yerimize koyalım.
beni eli benim eli iğrenç. Adımı tamam ben. İğrenç.
Chelsea ne oldu?
Benim eli iğrenç.
Çok fazla boyamış ellerini değil mi?
Evet. O yüzden adımı ettim.
Elim boya oldu ödev yaparken. Ne yapayım? Neyse. Hadi gel Chelsea. Görüşürüz diyelim arkadaşlara. Görüşürüz. Gel Chelsea.
Chelsea hoşça kal.
Hoşçakalın. Bay bay. Chelsea gel kızım.
Geldim geldim.